Hızlı trenle ilgili tartışmalar da almış başını gidiyor. Tepki gösterdi CHP Kayseri Milletvekili Çetin Arık, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki'ye. Özhaseki özellikle Kayseri'nin 14 yıldır gelmeyen hızlı trenle ilgili olarak biraz daha sabır yönünde açıklama yapmıştı. Arık tepki gösterdi Özhaseki'ye, daha ne kadar sabır diye tepki gösterdi. 2 Cumhurbaşkanı, 3 Başbakan, 7 Ulaştırma Bakanı, sayısız milletvekili söz verdi. Kayseri 14 yıldır sabrediyor, daha ne kadar sabredecek dedi CHP. Kayseri Milletvekili Çetin Arık Özhaseki'ye tepkisinde 2 gün sabır diyor ama AK Parti Milletvekili 6 yıl önce 2015'te AK Parti Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel hızlı tren projesinin Yüksek Planlama Kurulu'nda kararının çıktığını ve temelinin atılacağını açıklamıştı ama kaç yıl geçti halen bu söz yerine getirilmedi dedi ve Özhaseki'ye özellikle tepki gösterdi ve milyonlarca liralık kredi görüşmelerinin 2 günde bitmesini kimse beklemesin diyor Özhaseki ama siz yıllardır bunu söylüyorsunuz dedi Arık ve tepki gösterdi Özhaseki'nin sabır açıklamalarına. Bu konuda bir tepki de sevgili seyirciler İyi Partili Kazım Yücel'den geldi. Kazım Yücel bir gönderme yaptı. Sosyal medya hesabından bir gönderme yaptı. O da 2015 yılında ekranda gördüğünüz hızlı tren müjdesi AK Parti Kayseri Milletvekili Yaşar Karayel, dönemin milletvekili, eski milletvekili, Kayseri Yüksek Hızlı Tren Projesi'nin ihalesi 2015'te yapılacak ve temeli atılacak dedi. Bu gazete küpürü 2015 yılına ait. Karayel de o günlerde 2015 yılında hızlı trenin temelinin atılacağını açıklamıştı ama Kazım Yücel bu küpürü, gazete küpürünü paylaştı ve dikkat çeken bir göndermede bulundu. Yücel, gelişmiş şehrimiz Kayseri'de şehirler arası otoban, şehir merkezi, havalimanı arası raylı sistem, hızlı tren, hayvancılık ve tarım desteği, organize sanayi teşvik desteği unutulmuş sanmayın. Seçim olursa söz, yine söz, ben yemem, siz yerseniz şeklinde açıklamalar yaparak o gazete küpürüyle hızlı tren tartışmalarına tepki gösterdi sevgili seyirciler.